Herkese merhaba. Bugün e, Tampa'dan Vegas'a gideceğiz. Fancy Food fuarına. Serdar abi benle birlikte.
altı Şubat iki bin yirmi iki Vegas bekle bizi, geliyoruz.
Gideceğiz. E, büyük bir fuar olacak sanırım. Amerika'daki üreticilerin ürettiği gıda materyalleri, yurt dışından gelenler falan hepsine bakacağız. Satılabilecek düzgün ürünler hedefimiz.
İnsan tanımak, yapılacak connection'lar hedefimiz.
Tampa Havalimanı'ndayız.
Yağmurlu bir Tampa gününden sevgiler, selamlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Las Vegas turumuz son bulmaya yaklaştı. Diğer günleri çekemedim çok fazla çünkü fuara katıldık. Daha sonra da çok yoğundu. Ne kamerayı götürebildim ne de vaktim oldu. Ama e, bu akşam döneceğiz geri Florida'ya. Dönmeden önce bu Nevada eyaletinin çok ünlü Grand Canyon'una, bir de burada bir baraj var. Ona gidiyoruz. Zaten yol videosu falan çektim ama şimdi çok güzel bir yerdeyiz. Şöyle göstereyim size de. Bilmiyorum ne kadar şey gözüküyor. Aşağıda gideceğim şimdi. Oradan da çekeceğim. İşte buraya geldik. Burası çöl. Ama çok güzel bir doğa parkı. Şöyle bir araba kiraladık. Bizim arabaların bagajı kadar büyük. Küçük mavi bir vasıta. Şimdi yola devam edeceğiz ama buraya geldik. Şimdi aşağı inelim, bir de oradan çekelim.
Bir de Florida düz olsa hani mesela burada hop bir bayır oluyor, bir şöyle langır lungur devriliyor.
Ya normalde bunun kendi kendine durması lazım. Yoksa ne anlamı var onun üç bacaklı zımbırtının?
Bir de oynuyor bacağı macağı şey böyle. Yaratık gibi bir şey.
Hmm.
Mars'ta böyle bir yer be abi işte. <laughs>
Evet.
Hani Ay'a indik, Mars'a indik deyip burada bir şey çekseler tamam inanırız yani. Security check.
Ya arabanın aranmasını istemiyorsan geri çıkabilirsin falan.
Evet, şimdi bu büyük barajın olduğu yere geldik. Malum köprü.
Şimdi birazcık daha aşağı inip fotoğraflarını çekeceğiz.
Şu anda Arizona tarafındayız.
Bir saat oynadı. Köp karşı taraf bizden bir saat geride şu anda.
Arabanın arkasındaki yazıyı çeksene. Biden Harris piece of shit diye.
Hayda. Bunu yayınlatmazlar abi.
Anarşistler gelmiş.
<laughs> Bize çökerler.
Benim adamım bunlar.
Sana da çökecekler belli ki.
<laughs> Aşı maşı yoktur bunlar.
Abi buradan taş toplasak, Amazon'da satsak Arizona taşı diye.
Olabilir.
Millet boş hava satıyor ya. Kutuda
Osuruk satıyorlar abi yani.
İstanbul havası diye koyuyor.
Şuradan böyle bir gitsek ayıp olur mu?
No public access diyor.
Evet. O zaman şurada merdiven var abi.
Evet. Şimdi aşağı gidelim. Barajda yürüyelim. Bu baraj...
Şurada da yürüyebiliyorsun. Şu köprünün yanında.
Hadi ya.
Ha, yürüme yolu var orada. Bak insanlar var şeyde.
Nasıl gördün? Benim gözüm görmedi.
Var mı ya, bak lavuklar orada balkonluk gibi duruyorlar.
Allah Allah. Evet. Bunu okumak isteyen arkadaşlar durdurup okuyabilirler. Yani şeyini anlatıyor. Ne zaman yapıldı, niye yapıldı, nasıl yapıldı, nereye yapıldı, ne kadar yapıldı. Öyle çok basit bir şey. Evet, şimdi buradan aşağıya inip karşıya geçip şuradan bir görüntü alalım. Cem Yılmaz'ın şeyi gibi olmasın. Kamerayı bir yandan taşıyıp bir yandan ahlayıp uhlamayalım. Hava çok iyi ya. Florida'dan sonra burası gerçekten nem yok, bir şey yok. Çöl yani. Basically çöl. Bakın su seviyesi ne kadar aşağı inmiş. Alçalmış. Yalnız çok iyi ya. Yani arkadaşlar buraya tavsiye ederim, gelin. Hayatınızda en az bir kere görün. Eğer gelip göremeyecek arkadaşlar video izlesin. Kanala abone olsun. Belki bir daha gelirim. Ne bileyim drone getiririm, bir şey yaparım. Ama şu anda öyle bir gayem yok.
İnsanlar burada görüntü alıyorlar.
Okay. I need one of those.
<laughs> Yeah, it's a, it's online.
<laughs> Where did you get that?
You can find it on Amazon.
On Amazon.
Yeah, even they have like smaller ones.
That is so cool. And will it load them onto like your computer?
Yeah, you can also connect with your phone and you can see what you record.
How cool. Okay. Thanks.
Thank you. Evet, şimdi aşağı doğru yürüyeceğiz. Şu taraflara gezeceğiz. Karşı taraf Nevada, bu taraf Arizona. Serdar abi emekli e, tur rehberi, öğretmeni.
Gel sana İstanbul'u göstereyim.
<laughs> Abi oradan yaya yolu yok galiba. Şuradan iniyorsun.
Yok ya.
Oradan yürüyemiyorsun. Hayır be, buradan bisik- bisikletle ineceksin aşağı, challenge yapacaksın.
Oğlum buraları geri çıkacağız bir de ya.
Sana, sana dedim abi Tesla tutalım, kendi gelir diye.
Sanırım ben. Sen arabayla gel al beni abi. İkimizin de enerjisi bitmesin. Daha yarın balığa çıkacağız.
Evet, şimdi barajın üzerinde yürümeye başladık. Şöyle göstereyim.
Şurası güzelmiş bak, su böyle berrak orada aşağıda.
Değil mi? Bir şey Bodrum, Bodrum havası veriyor.
<laughs> Oradan böyle yüzeceksin.
Azıcık aşağı indi mi zaten çıkışı var öteki tarafa. O tribünlerin arasından sağa çıkarsan.
Böyle yüzeceksin abi.
Normalde su seviyesi bunların üstüne kadar geliyor. Muş. Bir zamanlar. Buralar falan hep suymuş yani.
Ay.
Bak yayınlayacağım.
Aa, onu görmüyorum. Ben devrimi çok seviyorum.
<laughs> Bayağı güzel manzarası var ya. Dediğim gibi gelmeyen arkadaşlara tavsiyemdir. Gelin. Görün.
Gelin bir alabalık yiyin.
Evet, bu da o malum köprü.
Adını verelim de malum kalmasın.
Adı ne ki?
Bilmiyorum ki saat gelince artık çok bilmiyorum. Çalışmadım dersim abi. Rehber.
Abi bu nasıl tur rehberliği? Evet, o suyun seviyesini görüyorsunuz. Beyaz olan kısımlar e, suyun üstünde kalan kısımlar, kahverengi olanlar suyun altında kalıyor.
Gördüğünüz gibi Arizona'da saat on iki buçuk.
Evet, şimdi bu Arizona saati bu arada.
Baraja suları bunların vasıtasıyla çekiyorlarmış. Yani bunlarla elektrik üretiyorlar ama eğer çok taşkın olursa aşağıda kapakları açıp şimdi öteki taraftan göstereceğim. Yalnız su çok iyi ya. İnsanın çimesi gelir yani bu suda. Evet, bu Transformers falan burada çekilmişti galiba. Burada öyle bir birkaç film çekildi. Biliyorsun abi, buraya adım attın, şimdi meşhursun. Ünlü oldun.
Ya burası güzelmiş be. Burada birkaç güzel bir fotoğraf yakalar ya.
Without sugar.
Evet, bir tane arkadaş
Yeah, no sugar.
No sugar. You know what is sugar?
edindik kendimize.
Yeah, yeah.
Avusturyalıymış.
Here, yeah, you have it here with pork, uh, mix it and so on. In Turkey, everything Müslüman food.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
You know, you can eat without uh, uh, <laughs> my.
Good food.
Istanbul, I was two times in Istanbul.
Too crowded, too much traffic.
Traffic, uh, more than in Chicago or New York.
Yeah, that's true. So many people. Sorry.
Okay, abi.
Enjoy.
Enjoy you too.
Thank you.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Hey Johnny, çubuğu mu këta? Johnny, o Johnny.
Abi Türkler her yerde. Türkler her yerde işte. Görüyorsun.
Bunlar ama Avusturyalı ama şey konuşuyorlar abi böyle.
Asya.
Sırpça, Bulgarca.
Abi Çin.
He spit in the air.
And it went.
It went up.
That's disgusting. That's disgusting.
Evet, burası da malum köprünün olduğu manzara. Enerji üretilen su buradan devam ediyor. Derelere, göllere falan. Irmaklara, akarsulara dönüşüyor. Enerji buradan transfer olup böyle Vegas'a doğru gidiyor. Ve Nevada'nın geri kalan eyaletlerine. Yalnız çok büyük bir yapı, çok aşırı büyük, böyle korkutucu bir yapı. Hava çok iyi ya. Hava çok temiz.
Evet, şimdi burayı hak ettik. Ee, Grand Canyon'a gideceğiz. Sanırım bu video yirmi dakika falan olmuştur. Onu ikinci video olarak paylaşırım. Bak, electric vehicle ne kadar sessiz ilerliyor. Bu GoPro'yu kullanmayı bir hak edemedim bir türlü. Evet. Siz de küçük çaplı bir gezi yapmış oldunuz. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğenin falan.
Like atın, like like.
<laughs> Bakalım yorum yapıp beğenince ne oluyor, ben de merak ediyorum. Kanalı yüz bin yapıp satalım abi.
Kanalın yüz binci abonesini Amerika'ya çağırırız.
Kanalın yüz bin...
Böyle bir promote falan yap abi. <laughs> yüz bininci aboneye Florida gezisi.
Evet, yüz bininci aboneyi takip edersek. Aslında yapsan olur da kim uğraşacak? Adamı nasıl getireceğim? Pasaportu yoksa
Abi o kadarını o halledecek. Biz sadece şey veriyoruz. Hani uçak bileti artı burada konaklaması falan filan.
uçak biletini mi?
Hani. Ama baklava da alacak bizden.
<laughs> Amerika'da bir haftada araba alma garantili tatil gezisi.
Evet.
Aman tanrım. Küçük bir arkadaş.
Baksana köpek korkuyor abi.
<laughs>
Lan diyor amına
Abi düşün, bize büyük geliyorsa ona devran geliyordur burası.
ne yaptınız, nereye gittiniz?
Adamın dünyası yüz seksen metrekare içinde.
Dad.
Evet, şimdi gidelim arabaya binelim. Kafam yandı. Arizona'ya yeri geçtik, Nevada'daydık. Şimdi buradan da yola gideceğiz.
I'm Albanian, man.
<laughs> See you.
See you. Have fun.
Have fun. Evet. Ee, diğer diğer e, Türkçeyi öğretiyoruz bu arada.
Türk gibi sigara içen de.
Serdar abi eski Türk Dil Kurumu Fahri üyesiydi. Yoldan geçenlere merhaba olsun işte, küfür olsun. Onların eğitimini veriyor.
Saça bak oğlum.
Abi bu saç e, şeyini çekmedim.
Buyur. Ha çekme abi.
Çünkü izle...
Çok ipne duruyor yani.
Hayda, hakaret etti, küfür etti.
Abi baksana ama gölgeden şey gibi duruyor. Mohikanlar gibi duruyor.
Bir siyahi vibe'ım var.
Ayakkabılar hiç olmadı yalnız ya.
<laughs> Buraya bizim beyaz arabaya getireceksin. Atacaksın arkaya.
Gel baba baklava var, şey var. Satarsın ya. Bak ben sana söyleyeyim.
İlla, illa alan çıkar.
Bana. Vallahi lan çıkar abi.
Bir de kalabalık geziyorlar ya şimdi, baklavaya da düşerler yani.
Abi baklava değil.
Baklavayı bir liradan vereceksin.
Döner, simit, mimit var ya.
Bak. Baklavayı bile bir elli sentten vereceksin tanesini. Suyun şişesini yirmi dolardan <laughs> satacaksın. Hatta baklavayı bedava da verebilirsin. Sudan kazanırız parayı.
Ama işte izin vermezler abi.
Niye bir şey satılmaz demiyor ki?
Yok abi. Değişik parklarda bir şey yapamıyorsun.
Evet.
Drone moron uçursam burada vururlar değil mi?
Vursunlar. Neyse. Kapatıyorum. Grand Canyon'da farklı bir şey görürsem orada bir prodüksiyon daha yaparız.
Bakalım ne kadarmış buradan abi saatimize.